Ay'daki oksijenin sekiz milyar insanı yüz bin yıl boyunca hayatta tutabileceği hesaplandı. NASA, Ay'da astronotların barınabileceği bir üs kurmak üzere çalışmalarını sürdürürken, dünyanın doğal uydusundaki oksijen miktarı yeniden gündeme geldi. Avustralyalı toprak bilimci John Grant, The Conversation'da kaleme aldığı makalede ay toprağının üst katmanlarındaki oksijenin sekiz milyar insanı yüz bin yıl boyunca yaşatabileceğini ifade etti. Ayın atmosferi çok ince ve çoğunlukla hidrojen, neon ve argondan oluşuyor. Bu da insan gibi oksijene bağımlı canlı türünün ayda nefes almasını imkansız kılıyor. Ancak bilim insanlarına göre ayda gökyüzünde olmasa da yüzeyde bol miktarda oksijen var. Ancak bu oksijen ay yüzeyini kaplayan kaya ve ince toz tabakasından oluşan regolitin içinde hapsolmuş durumda. Bilim insanları ay toprağındaki oksijenin başarıyla çıkarılabildiği durumda sürdürülebilir bir üs inşa etmenin mümkün olduğuna inanıyor. John Grant'e göre ay regoliti metreküp başına yaklaşık altı yüz otuz kilogram oksijen içeriyor. Ayın yalnızca üst tabakasından çıkarılacak oksijen miktarını göz önüne alan Grant, milyarlarca insanın bundan yararlanabileceğini öngörüyor. NASA'ya göre insanların hayatta kalmak için günde yaklaşık sekiz yüz gram oksijen soluması gerekiyor. Yani altı yüz otuz kilogram oksijen bir insanı yaklaşık iki yıl hayatta tutabilir. Grant'in hesaplamasına göre bu durumda insanlık ay toprağının üst kısmındaki tüm oksijeni çıkarmayı başarabilirse sekiz milyar insanın tamamı ayda yaklaşık yüz bin yıl boyunca yaşayabilir.